Herkese merhabalar. Bu dersimizin konusu kare. Şimdi kareyi geçmiş yıllardan da biliyorsunuz aslında ama biz ne yapacağız? Bugün karenin bütün özelliklerini tekrarlayacağız ve kare ile ilgili sorular nasıl çözülür bunu öğreneceğiz. Şimdi hemen başlayalım karenin özelliklerini saymaya. Kenar uzunluklarının her biri eşit ve her bir açısı doksan derece olan dikdörtgene kare denir, değil mi? Hatırladık hemen. Bütün kenarları birbirine eşitti ve bütün açıları da birbirine eşitti ve açıları kaçar dereceydi? Dik açı doksanar dereceydi. Bu birinci özelliğimiz. Karşılıklı kenarları paralel ve açıları diktir. Karşılıklı şu şekilde gösterelim. Kenarları hep birbirine paraleldir, değil mi? Dolayısıyla ne deriz buna? Dikdörtgenin özel bir hali deriz. Hatta eşkenar dörtgenin de özel bir hali deriz. Ve hatta hatta paralel kenarın da özel bir haldir ve yamuğun da özel bir haldir aslına bakarsanız. Peki gelelim köşegen konusuna. Köşegenleri dik kesişir ve birbirini ortalar. Şu şekilde köşegenleri çizdiğimizde birbirini ortalar. Şöyle hepsi de birbirine eşit olur ve ne yapar dedik? Dik kesişir dedik. Kare ile ilgili özelliklerimiz bu kadar. Şimdi bakalım kare ile ilgili sorularımız. Şimdi sorumuz şöyle. K L M N karesinde K M köşegendir. Verilenlere göre x kaç derecedir? Bakalım şimdi K M köşegen olduğuna göre karenin şu köşe açıları dik olduğuna göre o zaman bunlar şu kenarları da birbirine eşit olduğuna göre buradaki açılar kaçar derece olacaktır? kırk beşer derece olacaktır, değil mi? kırk beş, kırk beş. Şimdi şuradaki üçgene bakalım. K N P üçgenine. İki iç açı kendisine olmayan bir dış açıya eşit, değil mi? Dolayısıyla burada kırk beş artı x neye eşit olacak? Şuradaki yüz beşe eşit olacak. O zaman ne yaparım ben? X'i burada yalnız bırakırım ve kırk beşi karşıya atarım. Yani yüz beşten kırk beşi çıkarırım. Şu şekilde sıfır kaldı. ondan dört çıktı. altı kaldı. Dolayısıyla x kaç çıkmış oldu? Şöyle altmış derece çıkmış oldu. Diğer karemize bakalım. A B C D karesindeki köşegenlerin uzunluğu ile E C eşit ise D E C açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Şuradaki y'yi bize soruyor ve neyi vermiş? Köşegenlerin uzunluğu ile E C eşitmiş. Şimdi bu köşegen uzunluklarına eşitmiş. Peki ben bundan nasıl yararlanabilirim? Şöyle bir köşegeni çizdiğimde acaba işime yarar mı? Aslında ondan ziyade şöyle çizmek istiyorum. Köşegeni çizdim. Neden böyle çizdim? Çünkü köşegen uzunluğuyla E C birbirine eşitmiş. O zaman burada A C E üçgenine baktığımızda nasıl bir üçgen olmuş oldu? İkizkenar üçgen olmuş oldu. Peki ikizkenar üçgende Açılar nedir? Birbirine eşittir. O zaman burası da y. Peki karenin köşegenini çizdikten sonra burada kalan açı kaç derecedir? Şurası şu şekilde doksan değil mi? Peki bunlar da birbirine eşit. Şu ikisi. Dolayısıyla y ve y, yani bu iki y eşittir doksan ve y eşittir kaç? kırk beş derece. O zaman burası kırk beş derece. E, dolayısıyla buradaki de ikizkenar üçgenden dolayı y idi. O zaman y'yi de kırk beş derece olarak bulmuş. Hemen diğer sorumuza bakalım. K A R E bir kare. B E R eşkenar üçgen ve A E köşegen ise x kaçtır demiş. Şimdi buradaki kare, o zaman bütün kenarları şu şekilde, şurası da olmak üzere birbirine eşit. E, B E R de eşkenar üçgenmiş. Demek ki şurası karenin şunlara eşitti ya, o zaman şuraya da eşit. Hatta şunu şuradan yapmayalım, kafamız karışmasın. Şöyle yapalım. Ve şu da eşit. Demek ki eşkenar üçgenin kenarları da aslında kareye eşit. Peki A E köşegenmiş. Ve bize neyi soruyordu? X'i soruyordu. Fakat hiçbir şey vermemiş. Şimdi bakalım ne yapacağız? Şimdi burası köşegen olduğu için, bu da kare olduğu için bu açıyı aslında ben biliyorum. Bu açı kaç derece? kırk beş derece değil mi? Biraz önce de hesaplamıştık zaten. Karede köşegen olduğunda köşegende şurada kalan açı kırk beş derece oluyordu. Peki şuraya bakalım. Şimdi burada bir doksan derece var. Burada kaç var? Eşkenar üçgende eşkenar üçgenin bir açısı kaç derece? altmış derece. Tamam, yani burası toplamda şuraya açısı kaç derece oldu? yüz elli derece oldu değil mi? Peki şuraya baktım. Burada bir ikizkenar üçgen oluşmuş. Bakın şurası B R ve R A birbirine eşit çıkmış. O zaman ikizkenar üçgenin tepe açısı yüz elli derece ise ne yaparım ben? yüz seksenden yüz elli dereceyi çıkarırım. otuz derece kaldı. otuz dereceyi ikiye böldüğümde şurası on beş ve şurası da yine on beş derece çıkar değil mi? Şimdi burada bir köşegen vardı. Bu köşegende şu açı kaç dereceydi? kırk beş dereceydi değil mi? Burası da kırk beş, şurası da kırk beşti. Peki kırk beşten on beşi çıkarırsam eğer ben neyi bulacağım? Şurasını çıkaracağım ve x'i bulacağım. Dolayısıyla kırk beş eksi on beş neymiş? X de otuz dereceymiş diyebiliriz. Hemen diğer soruma geçtim. E Z G I karesinde E G köşegendir. Köşegenmiş. E K Z açısı E Z K açısının sekiz katı ise K Z G açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. Bakalım K Z G açısı. Şuraya hemen X dedim. Peki bilgilerimize tekrar bakalım. E K Z açısı E Z K'nin sekiz katı. Yani E K Z şurası. Şurası E Z K'nin, yani E Z K şunun sekiz katıymış. O zaman ben ne yaparım? Buraya K dersem buraya kaç K derim? sekiz K derim değil mi? Peki bu üçgende o zaman bir şeyler yapabilirim ben. Açılarla ilgili bir şeyler bulacağım galiba. E burada da bir köşegen vardı. Karenin köşegeniydi bu. Dolayısıyla ben bu açıyı kaç biliyorum? kırk beş kırk beş biliyorum değil mi? Buradaki şu şekilde kırk beş kırk beş ayrılır köşegen olduğu için. O zaman ne yapacağım şimdi? Bu üçgenin iç açılarından K'yı bulabilirim. kırk beş artı K artı sekiz K. Neye eşit? yüz seksene. Peki kırk beşi karşıya attım. Burada da kaç K kaldı? dokuz K kaldı. K sekiz K daha dokuz K. yüz seksenden de kırk beşi çıkardım şu şekilde. Burada sıfır, yediden dört çıktı üç. Pardon, burada beş kaldı. üç kaldı ve yüz otuz beş kaldı. Ne yaparım? Her iki tarafı da şu şekilde dokuza bölerim. Bunlar sadeleşti. K eşittir kaç olmuş oldu? bir kere dokuz, dokuz, dört, beş kere dokuz, kırk beş. O zaman K'yı kaç buldum ben? on beş buldum. Şöyle şurası on beş dereceymiş. Bana neyi soruyordu? Şuradaki açıyı soruyordu. E burası kaç derece toplamda? doksan derece değil mi? Karenin bir kenarı. Yani bir açısı doksan dereceydi. E on beşini çıkarırsam o zaman x kalacak. Dolayısıyla doksandan on beşi çıkarırım. beş kaldı. sekizden bir çıktı. yedi kaldı. O zaman x eşittir yetmiş beş dereceymiş. Yani K, K Z G açısı yetmiş beş dereceymiş diyebilirim. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.